Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bizler iyiyiz, şükürler olsun Allah'a. Bugün değişik bir örnek, yazlık bir örnek aslında. Delikleri fazla. Sizler nerede kullanabileceğinize kendiniz karar verebilirsiniz. Önce zincir çekmekle başlayalım. Örnek çıkarmak için belirli bir miktarda zincir çekelim. Alt zincirleri elimizden geldiği kadar biraz gevşek çekelim. Örnek topluyor. Benim gibi eli sıkı olanlar <laughs> özellikle biraz daha fazla gevşek çekebilir. Zinciri çektik. Hemen sık iğne yapıyorum alt tabana. Bebek battaniyesi olabilir ama astarlı olabilir. Çünkü biraz delikleri fazla. Bu örnek çift, çift taraflı kullanım olabilir. Çünkü arkası önü aynı. Güzel bir örnek. Umarım beğenirsiniz. Paylaşmak istedim sizlerle. Sıra sonuna kadar sık iğne devam edelim. Alt zemin için sık iğne yapabilirsiniz. İkili trabzan yapabilirsiniz. Çakma trabzan yapabilirsiniz. Veya direkt zincirin üstüne başlayabilirsiniz. Ama zincirin üstüne biraz zor olabilir. Bu şekilde birinci sıramız sık iğnesi. Hemen geri döndüm. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir ilmek aldım. Hemen karşıya üç kere de çektiğim bir trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar ilmek aldım. Hemen yanına bir, iki, üç ve çektiğim bir trabzan yaptım. Bu iki tanesini kenar olarak kullanalım. Hemen bir zincir çektim ve ilmeğimi uzattım. Bu yaptığım ikinci trabzanın içine boşlukta giriyoruz. Hemen bir sık iğne yapıp ve ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. üç oldu. Toplamda sekiz ol-, olacak. dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
sekiz ilmeğimizi hepsini birlikte kapatıyoruz ve bir sık iğne yapıp sıkılatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. dört sık iğne atlıyoruz. bir, iki, üç, dört atlıyoruz. beşincinin dibine hemen sık iğne yapıyoruz zincirimizi. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bu boşluğa batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Hemen bir zincir çekelim. İlmeğimizi uzatalım. Bakın burada boşluk oluştu. Hemen bu boşluğun içine giriyoruz. Hemen bir sık iğne yapıp ilmeği uzattım. Sık iğne yaptım, ilmeği uzattım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İlmeğin hepsini birlikte topladım. Bir sık iğne yaptım. Hemen sıkıladık. bir, iki, üç, dört zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, pardon, bir, iki, üç, dört atladık. beşinci sık iğnenin dibine hemen bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen arkasını dönüyoruz. Boşluğun içine batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Hemen bir zincir çekelim. İlmeğimizi uzatalım. Boşluğun içine bakın bu şekilde ilmeğimizi uzattık. Boşluğun içine battık. Bir sık iğne ve uzattık. Bir sık iğne uzattık. üç oldu. dört oldu. beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsini birlikte topladım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen dört ilmek atlıyoruz. bir, iki, üç, dört atlıyoruz. beşinci sık iğnenin dibine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen arkasını döndüm. Boşluğun içine battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. Hemen tekrar geri döndüm. İlmeğimi uzattım. Boşluğun içine girdim. Bir sık iğne, ilmek uzattım. Bir sık iğne, ilmek uzattım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsini bir topladım ve bir sık iğne yaptım, sıkıladım. İlmeğimi aldım. <clears throat> bir, iki, üç. Hemen üç tane atladım burada. Aslında dört atlamam gerekiyordu galiba.
Evet. Neyse bu taraf öyle olsun. Üç kere de çekelim. İlmek aldım. Hemen yanına battım. Bir, iki, üç kere de. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. <coughs> Pardon. Ee, üç zincir çektim. İlmek aldım. Hemen üç kere de tekrar bir trabzan yaptım. Üçlü. Tekrar ilmek aldım. Hemen buraya battık. bir, iki ve üç. Hemen bir sık iğne yaptım. İlmeğimi uzattım. Trabzanın içinden girdim. İlmeğimi uzattım. Trabzanın içine giriyoruz. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsini bir topladım. Bir sık iğne yaptım. Sıkılattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Hemen karşıya, şu boşluğun içine. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen geri döndüm. Boşluğun içine kaydırma yöntemiyle kapadım. Bir zincir çektim. Tekrar geri döndüm. İlmek uzattım. İlmeğin içine girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz ilmeği birden topladım. Hemen bir sık iğne ile sıkıladım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen karşıya geçiyoruz. Buraya, boşluğun içine. Zaten yuvalar belli arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen arkaya geri döndüm. Boşluğun içine battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim, geri döndüm. İlmek uzattım. Hemen içine girdim. İkinci, üçüncü ilmek uzattım. Dördüncü, beş, evet beş, altı, yedi, sekiz. Sık iğne batıyoruz, ilmeği uzatıyoruz. sekizini bir topluyoruz. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Karşıya batalım. Tekrar bir sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen arkasına geri dönelim. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir çekip geri dönelim. İlmeğimizi uzattık. Boşluğun içine battık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekizini bir topladım. Bir sık iğne yaptım. Hemen ilmek aldım. Karşıya atlıyoruz. Kenar ilmeğine geçtik. bir, iki, üç. üç kere de çektiğim trabzan yapıyorum. Hemen zincirin tepesine tekrar batıyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde. Diğer sıra da aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir örnek olmuştur. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Bunu bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Umarım kanalıma abone olur, beğenir, like atarsınız, paylaşırsınız. Herkese teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.